Evet değerli müşterilerimiz, burası Balıkesir Gönen Geyikli Mahallesi'ne bağlı dokuz bin beş yüz otuz metrekare, dokuz bin beş yüz metrekare bir arazimize geldik. Kadastro yolunda bulunan, şurası kadastro yolu, şu ağacın dibi. Arazimiz böyle yeşil alan, yani yeşillik alanda komple. Ee, ana yoldan yaklaşık ne kadardı? beş yüz ya da yedi yüz metre mesafede yine kadastro yol geliyor. Buradan böyle aşağıdan direkt aşağıya inen bir kadastro yolumuz var. Güzel bir yer. Yaklaşık üç derece, iki derece bir meyil var. üç ya da iki derece meyilli. Burası ee, çiftlik yapılabilir. Yani bir kere her şeyden önemlisi arka taraf, bu bölge komple ormanlık, keçi. Keçicilik çok güzel yapılır. Koyun sayası yapılır. Büyük baş yapılmaz. Çünkü yani buraya tır girmez. Tır giremez, kamyon giremez. Fakat traktör girer, normal binek otomobil yazın girer. Dört çeker arazi yaz kış girer. Böyle bir yer. Çok güzel. Ee, dediğim gibi meyvacılık yapılabilir. Ceviz, özellikle ceviz yapılabilir. Ee, deniz havası alıyor. Hemen buranın arkası kuş uçumu yaklaşık yedi kilometre sonra deniz. Ee, zeytin de yapılabilir. Ama dediğim gibi burada orman bölgesi bol olduğu için çok güzel keçi işi yapılır ve koyun işi yapılır.
Göl, göl projesi.
Müthiş bir yer. Ayrıca alt tarafta bir tane göl projesi var. Bittiğinde muhtemelen e, göl havzasıyla aramız yaklaşık dört yüz metre kalacak. Aşağıda göl manzaralı da olacak burası. Şu bölgeden. Şu vadide yapmayı planlıyorlar çünkü. Böyle bir yer. Çok güzel.
Ee, başka şöyle ben alayım hemen bir araziyi gezdireyim sizlere. Sonrasında ee, bakın arazimiz böyle. Gayet güzel. Müthiş bir yer. Bugün ee, hava biraz puslu. Muhtemelen yarın şey diyorlar zaten, kar yağışlı diyorlar hava için. Ee, biraz da soğuk tabii. Biz geldik. Arazimiz burası. Gayet güzel yeşillikler doğa içerisinde. Etrafımız bakın, burası Gönen'in en yüksek tepesidir. Ee, Kavakalan köyünün e, Göktepe dedikleri mevki. Burası hemen e, bakın şurada minareyi göreceksiniz. Ben şimdi yaklaştırmaya çalışacağım. Ee, şurası aramız iki buçuk kilometre, bakın şurası minare. Kavak şey e, Hodul köyü. Şöyle geleyim. Ovayı da göstereyim sizlere. Buraları hep bizim arazimizin sınırları içerisinde. Böyle. Bakın biz aracımızla buraya kadar geldik. Meyil durumu da bu kadar. Yani yaklaşık dört derece meyil var. Kimi yerinde o da yok zaten. Şöyle gelelim. Çok güzel bir yer. İnşallah kullanacak, işi yapacak birileri alır diye düşünüyorum. Kıymetli yerler buralar. Güzel yerler. Allah herkese daha iyisini nasip etsin. Bakın böyle geldik. Şöyle ovaya doğru bakarsanız burası ova. Tabii şimdi biraz puslu hava ama biraz zor görünür gibi duruyor. Sis var çünkü. Ama coğrafik yapı buna böyle bir yer. En başta da dediğim gibi burada en güzel yapılacak iş koyun yapılır, keçi ya da fidan ekeceksiniz. Yani şöyle ceviz ve zeytin. Zeytin de olur çünkü burası iyotlu bir hava. Ee, su. Müşterilerimiz su işini soruyorlar. Hemen ilk sapağın olduğu yerde üç yüz metre yukarıda iki tane çeşme var. Boşu akıyor. Onun sürekli akıyor. Onun giderinden buraya beş yüz metre bir boruyla suyu getirebilirsiniz. Hiç kimse de size bu suyu nereye götürüyorsunuz diye sormaz. Çünkü boş akıyor. Gölet projesi dedikleri alanda hemen geliyorum bakın. Gölet yapılacak alanda, havzada şu vadi. Bu alt taraftaki şimdi geldiğim vadi gölet yapacakları Havza burası. Şurası bakın aşağısı zaten hani kameradan belki belli olmayabilir ama burası bayağı aşağıya doğru dik bir alan. Yaklaşık üç yüz rakım var burada. Şu an bulunduğumuz yerin rakımı üç yüz. Bu kadar size söyleyeceklerim. Araziyi tekrar size şöyle güzelce göstereyim. Söyleyeceklerim de bu kadardır. Daha ileride görüşmek üzere. Uygundur fiyat. Bu arada daha önce e, arayan müşterilerime ben birkaç defa söylemiştim. seksen beş bin T L fiyatı var. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.